Tabii Şenol Bey, e, ifade özgürlüğü dediğimiz hak çok temel bir hak. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde ilan edilmiş, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde tanınmış ve herhangi bir konu gündeme geldiğinde bu hakkın e, sınırlandığı e, tartışması hep beraberinde gündeme gelir. E, tabii şimdi burada sorunuzda şu var, e, hedeflendiği, yani ifade özgürlüğünün sınırlanmasının hedeflendiği. Bir kere yakın geçmişimize bir bakalım. E, yani şimdi sosyal medyayı fişini çekmek, kapatmak, kısıtlamak gibi e, eleştiriler de bu ifade özgürlüğüyle birlikte gündeme geliyor. Şimdi bir kere bu iddia sahiplerinin e, hani yeni bir kanunla bunun hedeflendiği iddiasını ortaya atarken geçmişe de bir bakmaları gerekiyor. Hatırlayın o e, yanılmıyorsam gezi olayları zamanıydı işte. E, Twitter'a bir dönem ulaşamamıştık falan. Yani eğer öyle bir maksat taşısa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilgili makamları, e, bu kanunu getirmek isteyenler, e, geçmişte yaşadığımız olayları da düşündüğümüzde o zaman da aynı eleştiriler vardı. E, zaten bu kanun olmadan bunu yapabildiğini siz söylüyordunuz geçmişte. E, bu yeni gelen kanunla birlikte ifade özgürlüğü daha nasıl kısıtlanacak? E, bu ayrı bir tutarsızlık. E, yine kanuna baktığımız zaman e, kanunla çok seri bir şekilde, işte ben az önce söz aldığımda ifade ettim, diğer konuklar ifade etti. Kişinin kendi haklarına yönelik saldırıyı durdurulmasını isteme hakkı veriyoruz. Temsilciye işte direkt müracaat ederek, o içeriğin kaldırılmasını isteyerek sosyal medya sağlayıcısına. Dolayısıyla e, burada hani kişilik hakkıyla ifade özgürlüğü, işte benden önceki konuşmacının dediği gibi, e, sorduğunuz sorudaki gibi işte özel hayatın gizliliğiyle ifade özgürlüğü çeliştiğinde aslında buradaki çelişkiyi ortadan kaldıracak bir mekanizma getiriyor bu yeni düzenlemeler. Yani esasen ifade özgürlüğünü kısıtlamaktan çok bu çelişkiyi ortaya ortadan kaldırmak suretiyle ifade özgürlüğünün daha e, hukuka ve hakkaniyete uygun şekilde kullanımını sağlayan bir e, düzenleme getirmeyi amaçlıyor. Dolayısıyla bu iki yönüyle bir konuyu, meseleyi bir ele alalım. Bir de şunu söyleyeceğim.
İfade özgürlüğü de öyle çok e, hani diğer bütün haklar gibi öyle mutlak bir hak değil. E, genelde bu şeyle e, citizen journalism e, denilen bir kavram var işte, hani vatandaş gazeteciliği. E, yani bu ifade özgürlüğü daha çok haber alma, yayma hakkıyla birlikte çok tartışılıyor. E, evet doğrudur. İnsanların bir fikir sahibi olma, bunu ifade etme, e, efendim bunu yayma, karşılıklı alışveriş bulunma hak, alışverişte bulunma hakkı var. <clears throat> Çok affedersiniz. E, ancak e, bunu e, düzenleyen bir belge var mesela. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi biliyorsunuz çok temel e, bir sözleşme insan hakları konusunda. Onun onuncu maddesinde e, bu hak birinci fıkrada düzenlendiği gibi ikinci fıkrada da hangi hal şartlar altında kısıtlanacağı aslında yazıyor. Şöyle bir hatırlatalım. Ulusal güvenlik, toprak, toprak bütünlüğü, kamu emniyeti, hani te, aynen ifadeleri okumuyorum, kısa geçiyorum. Suç işlenmesinin önlenmesi, sağlık veya ahlakın korunması, başkalarının itibar veya haklarının korunması, işte gizli elde edilen bilgilerin açıklanmasının önlenmesi, yargı organlarının otorite ve tarafsızlığını sürdürmesi için e, işte, e, işte sağlanması, bu, bu gibi maksatlarla zaten sınırlanabilen bir hak. Bunu tanımlayan en temel insan hakları belgelerinde bile. Dolayısıyla ifade özgürlüğünü elbette herkes ifadelerin e, fikir sahibi olacak, bunu ifade edecek, e, basacak, yayacak falan ama bu e, başka hakla birlikte çatıştığında da buna bir tedbir alınacak. Bunu ben söylemiyorum. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin on üçüncü maddesi söylüyor. Dolayısıyla e, az önce de ifade ettiğim gibi kanunda da çok böyle seri bir e, denetim usulü var. E, temsilciye müracaat ediyorsunuz, işte detaylarıyla anlattı diğer konuklar. E, ve diyorsunuz ki benim temel hak ve hürriyetlerime bu noktada bir saldırı var ve bu e, saldırıyı ortadan kaldırın, içeriği ortadan kaldırın. Yapmazsa sosyal medya sağlayıcısı ardından yargı makamlarına başvuruyorsunuz. Dolayısıyla burada esasen bir e, ifade özgürlüğünü kısıtlamak gibi bir maksattan ziyade iki hakkın, iki insan hakkının ifade özgürlüğüyle herhangi bir diğer insan hakkının da çeliştiğinde e, bu çelişkiyi bir an önce ortadan kaldırarak bu hakkın hakkaniyetle tastamam bu hakların kullanılması e, e, amaçlanmakta.
Ee, şöyle Şenol Bey, e, Türkiye'de ortalama altmış milyona yakın bir kullanıcı var, sosyal medya kullanıcısı. Ve ortalama sosyal medya kullanım süresi de e, ortalama yani iki, iki saat elli sekiz dakika olarak hesaplanmış iki bin yirmi rakamlarına göre. E, şimdi açıkçası bizim halkımızın, özellikle vatandaşların sosyal medya kullanımı noktasında bilinçli olup olmadığını söyleyecek olursak, şöyle e, bilinçli olduğunu söylemeyiz. Çünkü Oxford Üniversitesi'nde Reuters e, Enstitüsü'nün yayınladığı dijital haber raporu var. iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılları arasında e, yayınladığı bir rapor. O rapora göre en çok dezenformasyona maruz kalan ülke birinci sırada Türkiye. E, ikinci sırada Malezya, üçüncü sırada Yunanistan olarak devam ediyor.
Neden acaba?
E, şundan dolayı aslında e, insanlarımız e, insanlarımız gelen haberleri e, filtreleyebilecek bir bilişsel bir şey yok. Yani oraya bir filtre koyamıyor. İşte bunu e, artık eğitimle e, ardından işte çeşitli çalışmalar yaparak arttırmak gerekiyor. E, e, yaygın olarak e, yaygın olarak e, dezenformasyon noktasında e, dezenformasyonlara karşı e, eğitim faaliyetleri yürütülürse tabii biraz daha aşağı ineceğiz. Burada e, yalan haber üretilmesinin arkasındaki ana motivasyon e, insanların bu haberlere karşı herhangi bir filtresi olmaması olduğu söyleniyor. Medya okuryazarlığı oranımız çok çok az olduğu söyleniyor. Yani gerçekten mesela e, bir seçmeli ders konuldu medya okuryazarlığı diye. E, Ama burada yeni medya dediğimiz alanla ilgili çok az e, bir bilgilendirme. Bu, bu, bunlar da zaten çocuklara ya da gençlere veriliyor. E, ama dezenformasyonu baktığımızda çok ilginç. Yani çocuk, genç, yaşlı, orta yaşlı, atıyorum e, yani zenginlik seviyesi, gelir seviyesi yüksek olan e, ya da atıyorum eğitim seviyesi yüksek olan insanlarda bile şey görüyoruz. Mesela bir yalan haber üretilmiş, bakıyoruz bir tane milletvekili onu R T yapmış yani.
Evet.
Bakıyoruz belediye başkanları bir video yayınlayabiliyor. İşte mesela güncel konularla ilgili ama videonun yalan olduğu ortaya çıkıyor. O meşhur bir gazeteci var. Melih Gökçek'in istifa haberini biliyorsunuz C N N Türk ekranlarında falan şey fake bir hesap üzerinden yapılan. Yani böyle çok eğitimli insanlar da evet dikkat etmeden şey yapabiliyor.
Dikkat etmeden paylaşıyorlar. Evet.
Hatta bir ara Trump Trump isminde yani Trump isminde bir Twitter hesabı açıldı. Oradan yapılan şeyler ciddiye alındı ve Amerika'da R T yapıldı. Ama insanlar o hesabın kullanıcı adına bakmayı bilmiyor. Yani orada önemli olan o kullanıcı adına bakmak. Mavi tikli mi değil mi ona bakmak.
Artık Trump da kalmadı.
<laughs> Aynen, Trump da kalmadı. Yani açıkçası burada medya okuryazarlığının arttırılması gerekiyor. Ve mesela bu konuda sosyal medyada yaygın olan kültür şu. Yani mesela bir insanı düşünelim tipoloji olarak. Yaygın ve herkes tarafından onaylanmış ve bir linç süre geliyor. O linçin içerisinde ben de bulunayım. Mesela örneğin bir, bir kişi birini tecavüz etti diyelim, affedersiniz. O haberi görüyor, bir iki tane Facebook haberiyle onu destekliyor. Herkes paylaşmış bir de. Ben de paylaşayım diyor.
Geç kalmadan ben de paylaşayım diyor.
Ya bir de herkes mesela çok ilginç, e, insanlar bir şeyleri deklare etme e, şeyi var, e, bir arzusu var. Ama baktığınızda on beş yirmi tane takipçisi var. İlla böyle bir, de, bir deklarasyon süreci içerisinde benim bu story'i atmam lazım, benim bu Twitter R T yapmam lazım. E, açıkçası orada vicdani bir eylem olarak görünüyor ama arka planda biraz daha yanlış bir eylem.
E, o açıdan e, halkımızda dezenformasyon oranlarının yüksek olmasının ana motivasyonu biraz daha bu e, eğitim seviyesiyle e, ilgili olduğunu e, söyleyebiliriz. Mesela ben yakın bir arkadaşıma yakın bir arkadaşımla konuşuyorum. Böyle çay içiyoruz. E, ya şu işte şu adam şunu yapmış biliyor musun falan dedim. Haber kaynağı ne? Instagram'da bir iki yüz bin takipçili bir hesap işte bu paylaşmış diyor. Yani ama hiçbir kaynak yok, hiçbir şey yok, veri yok orada. E, Hemen inanmaya meyilliyiz. E, Bu anlamda filtrelerimiz yok açıkçası. Bunu arttırmamız lazım.
Şimdi bu tabii hep biz vatandaşları konuştuk ama bu sosyal mecralar aslında baktığımız zaman da ticari bir alan haline gelmiş oldu. Çünkü insanlara çok kolay yoldan ulaşabiliyorsunuz. Özellikle pandemi sürecinde bu elektronik ticaretin yaygınlaşmasıyla birlikte Türkiye'de bir çığır atladı. Yeni bir devir açıldı aslında. Hatta birçok firmamız da bundan da gurur duyuyoruz. Dünyada söz getirir hale geldi. İşte Londra'da, orada, burada birçok yerde şubeler açılır hale geldi. Dolayısıyla bunlar sosyal medyada erkenden bunları keşfedenler ve bu, bu alana yatırım yapan birçok firma çok kazançlı çıktı bu işten. Şimdi şöyle, e, tabii diğer taraftan da bir markanız, bir değeriniz var. Ben aynı zamanda marka vekiliyim. Dolayısıyla hani markalar konusunda da e, bilgi sahibiyim. Hani marka en basit anlamıyla nedir? E, bir ürün ya da hizmeti diğer ürün ve hizmetten ayırmaya yarayan her türlü semboldür. İşaret olabilir, isim de olabilir. Bunun tescil olmasına falan da gerek yoktur aslında baktığınız zaman markalar kanunu bakımından. Dolayısıyla hani burada...
Peki biri gelip tescil ettirirse onu, başvurdu e, patent marka kurumuna, o markayı aldı.
Şimdi tabii burada hemen bir bilgi vereyim. Bir tanınmış marka var. Yani meşhur hale gelmesiniz ama tesciliniz olmasa bile kendi bir takım haklarınız var. Ama diyelim ki orada da sınıflar söz konusu. İşte atıyorum siz lokanta sektöründe Karcıoğlu lokantasını işte tescil ettirdiniz. E bununla ilgili tescil ettirirseniz herkese karşı başvurabilirsiniz. Ama diyelim ki siz bununla ilgili hiçbir tescil yapmadınız. Bir başkası gitti tescili yaptırdı. Başvuru e, tescili yaptırdığı zaman artık size gelemez. Çünkü sizin önceki kullanımınız vardır.
Hmm.
Önceki kullanımınız olduğu için size gelemez ama bir başkasına karşı yine herhangi bir şekilde markasının korunması yönünde bir başvuru yapabilir.
Anladım. Böyle bir parantez açmış olduk.
Evet, parantez açmış olduk marka ile ilgili.
Evet.
Şimdi marka, e, hatta şu örneği vereyim. İşte e, çok kısa bir süreç önce bir futbolcu bir içecek firmasının içeceğini aldı. Oradan şuraya koydu. E, milyar dolara yakın bir zarar meydana getirmiş. Yani bununla ilgili medya yansının milyar dolar, e, dört milyar dolar bir e, zarar meydana getirmiş.
dört milyar dolar.
Sosyal medya böyle bir e, güce sahip aslında. Şimdi tabii burada özellikle markaların bir taraftan markalarını e, geliştirmeye yönelik harcamalar yaparken markanızı koruma yükümlülüğünüz de vardır. Bakın yani markayı kullanma yükümlülüğü vardır ve bir, bir yerde de artık özellikle tanınmış markalarda markayı kanundan kaynaklanan koruma yükümlülüğünüz de vardır. Dolayısıyla siz bununla ilgili mecraları da takip edecek bir ekip kurmanız lazım. Ya bununla ilgili çalışan firmalar var, onlardan destek almanız lazım. Bu birincisi iş. İkincisi, Burada eğer markanıza bir itibar suikastı düzenleniyorsa, yani bakın bu eleştiri, yani aldınız bozuk çıktı, eksik çıktı. Bununla ilgili elbette ki vatandaş bunu sosyal medyada paylaşabilir. Ama hiç olmadığı bir şeyde bir yalan bir haberle ya da bir kurguyla ya da bir orada bir montajla olmayan bir ürün bozukluğunu, arıza ya da ayıplı bir ürünü veya hizmeti siz burada sırf ona zarar vermek, yani onun itibarını düşürmek, bir taraftan da tabii bu bilinçli de olabilir. Başka bir firmaya menfaat sağlamak için de olabilir. Troller de kullanılabilir ya da siz sevmiyor da olabilirsiniz. Bu nedenle bu, bundan, bundan hareketle o markaya zarar verecek bir harekette bulunuyorsanız elbette ki bununla ilgili bir kanuni düzenlememiz var. Baktığınız zaman bir markadan kaynaklanan bir düzenlemenin yanında aslında çok da kullanılmayan bir bilinmediği için de olabilir ya da uğraşmak da istemiyor olabilir ama firmaların aslında uygulaması gereken Türk Ticaret Kanunu elli beş ve devamındaki haksız rekabet hükümleri var. Bakın haksız rekabet hüküm, hükümlerinde der ki başkalarının veya onların mallarını, iş ürünlerini, bakın mallarını, ondan sonra iş ürünlerini, fiyatlarını, faaliyetlerini veya ticari işlerini yanlış, yanıltıcı veya gereksiz yere incitici açıklamalarda bulunanlara karşı haksız rekabet hükümlerini uygulayabilirsiniz. Bununla ilgili e, mahkemeye başvurabilirsiniz. Bununla ilgili maddi ve manevi tazminat davası açabilirsiniz. Eğer suça konu bir eylem varsa bununla ilgili savcılığa da suç duyurusunda bulunabilirsiniz. Çünkü baktığınız zaman yani yıllarca uğraşıyorsunuz, bir yere kadar getiriyorsunuz, emek, mesai harcıyorsunuz, markanızı e, bir e, konuma getiriyorsunuz ama birisi çıkıyor yalan bir haberle milyonlarca kişiye ulaşarak sizin e, marka itibarınızı ortadan kaldırmaya çalışıyor. Yani biz baktığımız zaman sosyal medyada sadece kişilere yönelik bir saldırı yok, markalara yönelik de çok ciddi e, şeyler var.
Tabii.
E, haklı eleştirileri bir kenara bırakıyorum. Elbette ki vatandaşların eleştiri hakkı var, e, şikayet hakkı var, memnun kalmama hakkı var, fiyat yüksek bulma, memnun iade değişiklik, tüketici kanunu, onlardan ayrı ben yalan haberden bahsediyorum. Dolayısıyla itibar suikastinden bahsediyorum. Bunlarla ilgili eğer bir e, düzenleme varsa e, T T K'daki haksız rekabete başvurabilirsiniz. Burada ne yapabilir şirket? İşte haksız rekabetin meni, haksız rekabetin ortadan kaldırılması, tespiti, e, bununla ilgili kusur varsa tazminat e, hakları ve kanundaki şartları varsa e, tazminat e, yoluna başvurabilir ve dediğim gibi e, savcılığa da başvurabilirler. Bu konuda e, benim şirketlere e, acizane tavsiyem markalarına sosyal medyada sahip çıksınlar. Çünkü o markalar kolay yetişmiyor. Ee, çok emek, mesai ve zaman harcıyorsunuz, para yatırıyorsunuz, e, çok büyük riskler alıyorsunuz. Ama bir başkası sizin tanınmışlığınızdan da faydalanarak kısa yoldan e, sizin sırtınızdan para kazanmaya da e, gidebiliyor. Dolayısıyla taklit ürünler, e, marka e, e, taklitleri e, ya da e, kopyalanmış ürünler, bunlarla ilgili e, markaların e, sahip marka sahiplerinin kendi e, itibarlarına sahip çıkması gerektiğini düşünüyorum.